Evet, merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale emoji videosuyla daha birlikteyiz. Evet, destemizi gördünüz. Destemiz bu şekilde. Sizler de bu desteği kullanabilirsiniz ama hiçbir zaman unutmayın, her destede kendi kral olduğunuz kartlar vardır. Onun için destede değişiklikler yapabilirsiniz. Evet, yenilirseniz unutmayın elli taşla yeniden girebiliyorsunuz. Maçlarınızı oynarken ona göre oynayın arkadaşlar. Evet, şimdi maçımızı hemen anlatmaya başlayalım. Evet, sol kanattan cadı yardırıyor kaleye doğru. Biz hemen cadıya minyonlarla karşılık veriyoruz. Evet, minyondan sonra evet bakalım. Evet, iyi ilerledik. Çarpmamız elimizde hazır bulunsun. Herhangi bir şeye karşı hemen atabiliriz. Evet, devam ediyor maçımız güzel bir şekilde. Evet, o sol kaleden yeni güçlü madenci, yeni şampiyonumuzu adam salladı. Biz de en arkadan arka bir şekilde maç bizim arenada devam edecek şekilde hemen seri bir şekilde salladık kartı. Evet, hop onu da indirdik. Evet, güzel bir şekilde atıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sağdan yardırıcı bir atak gerçekleştirdik, yapıştırdık. Kaleyi sanırsam ki aldık sayılır artık, adamın hiçbir hata. Evet, sanırsak maçı saldı mı? Yok, salmamış. Hala Kara Prens de bize cevap veriyor. Evet, bakalım kaydımız devam ediyor. Evet, Kara Prens koşturuyor. Kara Prens'e şöyle bir iskelet ordusuyla, evet kardeş niye ağlıyorsun? Senin zaten pasın var, sınırsız giriş hakkın var. Maçı bari direkt bize ver de kurtulalım. Evet, devam ediyoruz. <coughs> Evet arkadaşlar, bundan sonra da iki üç tane daha güzel videolarım olacak. iki tane şampiyon sandığı açacağım sizler için. Güçlü madenciyi çıkarmaya çalışacağım. Evet, ondan sonra da kupa sezonunu açacağız. otuz beş sandığı birden. Bakalım oralardan da güzel bir şeyler atacak. Evet. Sol arkadan golemi salladı. Maçımıza geri dönüş yapalım. Evet. Sol arkadan madenciyi verdik. Güçlü madenci, yani şampiyon madenci diyelim. Evet, adam gönderdi. Hemen şu iskelet ordusunu önüne bırakalım prensim. Evet, koçbaşı daha mantıklı oldu aslında. Şu devam edelim. Devam, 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 devam. Evet. Yardır, yardır, yardır. Evet, ultisini de hiç kullanamadık aslında. Güçlü madencinin, onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet, devam ediyoruz maçımıza. Evet, güzel bir atak oluyor gördüğünüz gibi. Maçı zaten yüzde seksen aldık sayılır. Madenciyi de dal kavuk yok etti sayılır. Zaten soldan da bir hasar veremez. Kaleye doğru koşalım. Koşalım, koşalım, koşalım. Haydi şu kaleyi de aldık mı? Evet. Maç bizim arkadaşlar. Bu saatten sonra hiçbir kurtuluş yok. Evet. <coughs> Geçmiş olsun diyoruz rakibe. Evet, güzel bir atak bizlerle birlikte oldu. Evet, yeni emojimizi deneyeceğiz şimdi. Hemen yeni emojimize geçtik arkadaşlar.
Evet, yeni emojimizi görüyorsunuz şu anda. Evet, bayağı kaliteli bir emoji oldu. Hemen emojimizi alıp deneyelim. Bir şekilde bir bakalım. Oo, gerçekten kaliteli bir emoji. Süper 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 bir emoji hemen. Evet, neyin yerine koysak? Evet, şifacımızın yerine koyduk. Yanında haydut var. Tüm şeylere basıyoruz. Evet, beğendiğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olup paylaşmayı unutmayalım.